Merhabalar, bugün sizler için Rusya'nın envanterindeki en güçlü silahları derledik ve Amerika Birleşik Devletleri ile güç karşılaştırması yaptık. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. TOS 1A T-72 tank şasisi üzerine kurulu çok namlulu roket atar sistemi. Bu sistem hafif zırhlı araçların ve otomobillerin imhası, yapı ve binaların yakılması ve yıkım için tasarlanmıştır. Sistem güdümsüz termobarik ve yanıcı roketlerle yoğun saldırı sırasında hedef alanda meydana gelen şarapnel ve şok dalgası sayesinde açık alanda tahkimat içinde bulunan düşman askerlerinin yok edilmesinde etkili. İlk kez 1988 ve 1989'da Afganistan'da kullanıldı. Buk M1 adlı yarı aktif radar güdümlü orta menzil hava savunma sisteminin üretimine 1979'da başlandı. 1980'li yılların ortalarında Sovyet ordusu envanterine girdi. Mobil bir sistem olan Buk M1 bataryası komuta aracı, hedef tespit radarı, her biri 4 adet atışa hazır yarı aktif radar güdümlü 9M 38M1 füzesi taşıyan 6 adet atış birimi ve 8 füze kapasiteli 6 adet lojistik aracından oluşuyor. Menzili 45 kilometre olan sistem 25.000 metre irtifada etkili olabiliyor. 11.000 kilometre menzilli RS-24 Yars füzesi katı yakıtla işleyen iki kademeli kıtalar arası balistik füze. Katı yakıtla işleyen füze daha çabuk hız alıp füze savar sisteminden daha kolay geçebilir. Bu füzenin yıkıcı gücü 1945'te Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerinde atılmıştı. Amerikan atom bombalarının yakıcı gücünden 40-50 misli büyük. Rusya'nın 5. nesil savaş uçağı Sukhoi T-50 her türden gemiyi ve karadan aracını yok etmek için geliştirildi. Uçağın silah donanımına X-35UE sınıflı yeni bir taktik füze dahil edildi. Söz konusu füze, çıkarma botundan uçak gemisine kadar her türlü deniz hedefini, ayrıca lojistik depoları ve askeri araçlar gibi kara hedeflerini imha edebiliyor. 3. nesil T-90 tankı. Günümüzde dünya ordularındaki tanklar içinde en modern tanklar arasında yer almaktadır. T-90 tankı yapılan bazı karşılaştırmalarda dünyanın en önemli tankları olan Abraham, Challenge River Leopard 2 tankları ile neredeyse aynı seviyede. Hatta bazı özellikleriyle artı avantajları da bulunan bu tank, özellikle üretim maliyetinin düşük olması sebebiyle avantaj sağlayan bir tank olmuştur. MiG-35 jet savaş uçağı it dalışında ve hassas yer saldırılarında etkili. Saatte 2400 km hıza ulaşabiliyor ve önceki modellerinden %30 daha hızlı. Keşif görevlerini idare etmesinin yanı sıra hava savaşlarında ve uzun mesafeden denizdeki ve karadaki hedefleri vurmada etkili. S-400 Triumph S-300'den sonra geliştirilmiş yeni nesil Rus yapımı bir hava savunma sistemi, uzun menzilli olan 400 km menzile sahiptir. Füzenin hedefleri erken uyarı uçakları, sinyal karıştırıcı uçaklar ve balistik füzelerdir. Hızı 4.8 km saniyedir. Pantsir füze savunma sistemi 20 km mesafeden 10 km yükseklikteki hedefi vurabiliyor. Güdümlü füzeler küçük, hızlı ve düşük seviyede ilerlediklerinde radarda görünmeleri de zor oluyor. Rusya Hava Kuvvetleri'nin ana taarruz helikopteri Mi-28 gece avcısı 24 saat her türlü hava koşullarında görev yapar. Mi-28 ilk olarak 1983'te üretildi. Tank katili diye adlandırılan 2S-35 Koalitsiya SV kundağlı motorlu Koalitsiya SV'nin 152 mm'lik kundağı motorlu topu 70 kilometrelik menziliyle düşmanların tanklarını, taktik nükleer silah sistemlerini, topçu ile havan topu bataryalarını, uçak savar ile füze savunma sistemleri ve komuta kontrol tesislerini yok etmek için tasarlandı. Koalitsiya SV dakikada 16 top mermisi atabiliyor. Kundağı motorlu topun mühimmat kapasitesi 50-70 arasında. K-52 Alligator yeni nesil keşif ve saldırı helikopteri. Her türlü hava koşulunda düşman tanklarını, zırhlı piyade araçlarını ve askeri teçhizatını imha etme becerisine sahip. Üstün manevra becerisi olan bu helikopterlerde ayrıca 30 mm'lik otomatik silah donanımı bulunuyor. NATO'da Blackjack kod adıyla bilinen Tupolev Tu-160, Sovyetler Birliği tarafından imal edilen en son stratejik ağır bombardıman uçağı olma özelliğini taşıyor. Süpersonik ve değişken geometri yapıya sahip olan uçak, Amerikan B-1 Lancer'a benzemesine rağmen ondan daha hızlı, daha büyük taşıma kapasitesine sahip. T-14 Armata Rusya'nın 5. nesil ana savaş tankıdır. Dünya basınında Rus tehdidi olarak adlandırılan Armata sürekli donanımsal olarak zenginleştiriliyor. T-14 Armatalar hedeflerini uzaktan kumanda ile vurabiliyor. 2015'ten 2020'ye kadar Rusya 2300 T-14 üretmeyi planlıyor. Rusya Stratejik Füze Kuvvetleri'ne ait ABD'nin füze kalkanını delecek yetenekteki hipersonik füze sistemi İskender M. Grad füzeleri bir çeşit füze topudur. Bu füzeler 218-240 santim uzunluğunda düz bir namludan oluşuyor. Bu namlunun içinde 3 kısımdan oluşan füze yerleştiriliyor. 25-30 kilogram ağırlığında bir başlık, füzeyi yönlendiren gövde ve füzeyi fırlatacak pervane şeklinde taban, bazen menzili arttırmak için itici bir motor yerleştiriliyor. Bu füzenin çapı çeşidine göre 120 ila 230 mm arasında değişiyor. Füzenin boyu 3 metreye, ağırlığı 77 kilograma ulaşıyor. Bu füzeler ya tekli, arabalara sabitlenmiş olarak toplu şekilde kullanılıyor. Füzelerin menzili kullanılan çapa göre 18-45 km arasında değişiyor. ABD aktif askeri personel sayısı 1.281.900.
Rusya aktif askeri personel sayısı 1.013.628. ABD toplam askeri personel sayısı 2.083.100. Rusya toplam askeri personel sayısı 3.586.128. ABD savunma bütçesi 647 milyar dolar. Rusya savunma bütçesi 47 milyar dolar. ABD savaş uçağı sayısı 1962. Rusya savaş uçağı sayısı 818. ABD saldırı uçağı sayısı 2830. Rusya saldırı uçağı sayısı 1416. ABD saldırı helikopteri sayısı 973. Rusya saldırı helikopteri sayısı 511. ABD tank sayısı 5884. Rusya tank sayısı 20.300. ABD zırhlı savaş aracı 38.822. Rusya zırhlı savaş aracı 27.400. ABD roket fırlatma silahları sayısı 1197. Rusya roket fırlatma silahları sayısı 3816. ABD uçak gemisi sayısı 20. Rusya uçak gemisi sayısı 1. ABD denizaltı sayısı 66. Rusya denizaltı sayısı 62.